Fare hiçbir şey yapamıyor gibi görünüyor.
Baksana, seni peynir yapsam mutlu olur musun Çiçek? <laughs>
Orada dur fare.
Fare!
Bir şey daha peynire çevirmiyorsun.
Süper kediler. Ah, siz ne kadar da safsınız öyle. <laughs> Şimdi gidin kediler.
Aa, hayır, süper kedi setini bozdu. Şimdi ne yapacağız?
Tamir için yardım lazım mı Sparks?
Evet, yardım ederim.
Sen de benim gibi mi düşünüyorsun?
Kardeş zamanı.
Bu kardeş zamanıdır.
En eğlenceli kardeşim yanımdadır. Kardeşinle zaman geçirmek gibisi yoktur. Sorun ne?
Gidip özel bir alet almam lazım. Ben ararken ona dokunma, tamam mı?
Dokunmam. Dediğin gibi bozulmasını hiç istemem.
Doğru. Bunu düzeltmek için biraz yalnız kalmalıyım. Kardeş zamanı yapamayabiliriz.
Elbette bana güvenebilirsin. Oh! Panel açıldı. O olamaz. Ya bunu benim yaptığımı düşünürse? Ya bana kızarsa? Ya bir daha hiç kardeş zamanı geçiremezsek?
Aleti buldum. Bu işimizi görür. <laughs> İşte işe yaramalı.
Yani her şey yolunda mı?
Öyle görünüyor.
Harika. Kardeş zamanı kurtuldu.
Bu süper kedi alarmı. Sparks, süper kedi cihazını aç. Bakalım kim yardım istemiş.
Süper kediler.
Selam sen ve Eddie. Neler oluyor?
Çok şey. Kedi diyarının yavruları çıldırdı.
Çıldırdı da. Ne demek?
Yani hepsi kırmızı bir noktayı takip ediyor.
Süper kediler, bakmayın.
Kırmızı nokta bir lazerden geliyor.
Kediler kırmızı noktaya dayanamaz.
Her kedicik kırmızı noktaya takılır. İkinizin yaptığı gibi.
Lazeri kontrol eden kim olursa kedi diyarındaki her kediciyi kontrol eder.
Süper kediler hadi! Şu kedilere bakın.
Hepsi lazer noktasını takip ediyor. Süper kediler gidelim.
İyi misin Sparks?
Bilmiyorum. Cihaz bozuk. Belki de doğru tamir etmedim.
Evet.
Hiçbir kedi kırmızı noktaya karşı koyamaz.
<gasps> O haklı. Yapamazlar.
Dayan. Tuttum seni Sparks. Kardeşlik topu.
İyi misin?
Evet ama süper kedi cihazı değil. Ah, hadi gitmeliyiz.
Bekle. Aleti almaya gittiğinde süper kedi cihazına dokundum. Kapatmak için. Çünkü açıldı ve bir sürü parça düştü. Doğru yerleştirdiğimi sanmıyorum. Çok ama çok özür dilerim.
Oo, anladım. İşte oldu.
Sanırım bir daha kardeş zamanı istemezsin.
Ne? Hayır. Sen kardeşimsin. Seni seviyorum. Kardeş zamanı hep olacak.
Gerçekten mi? Ciddi misin?
Tabii ki.
Ben de seni seviyorum Sparks.
Harekete geçmeliyiz. Süper kedileri kurtarmalıyız.
Hadi gidelim. Yolun sonu fare.
Koş Otto!
Evet.
<laughs> İkiniz harikaydınız.
Düşündüğümü mü düşünüyorsun?
Kardeş zamanı. Bu kardeş zamanıdır. En eğlenceli kardeşim yanımdadır.
Bazen bir hata yaptığımızı kabul etmek korkutucu olabiliyor. Ama ailenizin ne olursa olsun sizi seveceğini unutmamalısınız. Eğer bir hata yaparsanız bunu söylemekten korkmayın. Disney Junior'da Süper Kedilerin bir sonraki macerasında görüşmek üzere.